Hayatımda en üzüldüğüm diyaloglardan bir tanesi neydi biliyor musun televizyondaki görüşmede? Sayın Başkan'a direkt böyle yaptı. Sosyal medyaya kaç para harcadınız dedi.
Merak ediyor abi. Demek kendi de çok harcadı.
Aziz Başkan akıllı telefon kullanmıyor ya. Bu ne ayıptır ya.
İşte abi
Peki, peki ben size soruyorum Sayın Başkanım. Siz Twitter'ı yani X'i elinizden düşürüyor musunuz? Ha? Siz ve yönetim kurulunuz. Biz bu işi yapıyoruz. Sizin kadar sosyal medyaya girmiyoruz. Bak bu kadar iddialı konuşuyorum. Biz bu işi yapmamıza rağmen bizim işimiz sosyal medyadan geçiyor çünkü. Kanala bile abonemizde, izleyicimizde sosyal medya üzerinden geliyor. Ona rağmen iddia ediyorum sen ve yönetim kurulundaki bütün arkadaşların bizim hepimizden, benim bütün ekibimden daha fazla siz sosyal medyada vakit geçiriyorsunuz. Oraya bakıyorsunuz.
bak abi hemen bir şey.
Bunu yapmıyorsanız bile onu veriyorsunuz bize. Çünkü neden? Sizin hayal ettiğiniz Fenerbahçe'yi anlayamadık. Ersun Yanal size sorulduğu zaman. Twitter'da trend topik oldu. Ersun Yanal'ı getirdiniz.